Selamünaleyküm kardeşler. Daha evvel sizlere eski Hint kitaplarında ve kaynaklarında ve aynı zamanda İncil'de gerek Allah Subhanahu ve Teala'nın isminin gerekse Muhammed Aleyhisselam'ın isminin olduğunu anlatmıştım. Fakat bu kimselerin bu isimlerin manalarını kaydırdıklarını ve onlara başka isimler verdiklerini anlatmıştım. Bugün de anlatmak istediğim konu Buda ve Tevrat kaynaklarında bu isimlerin nasıl değiştirildiği hususudur. Özellikle de anlatmak istediğim bugünkü konu Muhammed Aleyhisselam'ın isminin nasıl değiştirildiği veyahut da nasıl anıldığı konusudur ki Buda'da, mesela Buda kitabında net bir şekilde bu ifadeleri görmekteyiz. Şöyle bir pasaj var Buda'da ve Ananda gözyaşlarını silerek kutlu olana dedi ki, sen gidince bize kim öğretecek? Ve kutlu olan şöyle cevapladı. Ben dünyaya gelmiş olan ilk Buda değilim. Sonuncu da olmayacağım. Zamanı gelince başka bir Buda, bir kutlu olan, bir yüce aydınlanmış olan, davranışında hikmet dolu, hayırlı, evreni tanıyan, insanların mukayese kabul etmez bir öncüsü, meleklerin ve fanilerin bir üstadı dünyaya gelecek. Sizlere benim öğrettiğim aynı sonsuz gerçekleri açıklayacaktır. Kökeninde şerefli, zirvesinde şerefli, amacında şerefli dinini vaaz edecek. Benim şimdi açıkladığım gibi tamamen mükemmel ve saf bir dindar hayat açıklayacaktır. Ananda sordu, onu nasıl tanıyacağız? Kutlu olan şöyle dedi. Şefkat olan anlamına gelen Metteyya diye bilinecektir. Şimdi burada şefkat dediği zaman hemen bizim aklımıza Muhammed Aleyhisselam'la ilgili şefkat yani rahmet kelimesi gelmektedir. Ee, anlatmıştım Muhammed Aleyhisselam ile ilgili Rahim ve Rahman, rahmet kelimeleri merhamet anlamında kullanılır diye. Allah Subhanahu ve Teala ile ilgili geçenlerse farklı olarak kullanılır diye anlatmıştım. Allah yaratanların en güzeli ise başka yaratanlar da mı var isimli videomda izah etmiştim. Evet, bu da da böyle geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de de rahmet kelimesi olarak Muhammed Aleyhisselam'dan bahsedilmiştir. Enbiya suresinin yüz yedinci ayetinde Ey Muhammed, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik ifadesi kullanılıyor. Hakeza Tevbe suresi yüz yirmi sekizde de o size son derece düşkün, inananlara karşı rauf ve rahimdir ifadesi kullanılmıştır. Yani merhametli ve şefkatlidir demektir.
Kur'an-ı Kerim Yahudilerin kitapları olan Tevrat'ın kelimelerinin yerlerini ve anlamlarını değiştirmek suretiyle dinlerinde tahrifat yaptıklarını söylüyor. Bu yüzden Allah Resulü ile ilgili işaretler Yahudiler tarafından başka anlamlara çekiliyor ve değiştiriliyor. Ki ona işaret eden izahlar anlaşılmasın diye. Zaten Nisa suresi kırk altıda diyor Yahudilerin, orada kastedilen Yahudiler bir kısmı <clears throat> kelimeleri yerlerinden kaydırdılar ve dillerini eğip bükerek işittik ve karşı geldik dediler. Bakın, işittik ve itaat ettik değil, karşı geldik. Yahudilerde fonetik dil çabukluğu çoktur. Muhammed Aleyhisselam'a da selam senin üzerine olsun değil de ölüm senin üzerine olsun gibi ifadeler kullanmışlardır kardeşler. Esselamu aleyk şeklinde selam verir. Muhammed Aleyhisselam bu şekilde söylerlerdi. Muhammed Aleyhisselam da onlara size de derdi. Karşılık olarak uzatmazdı. Hatta bir rivayette Hazreti Ayşe Yahudilere bu şekilde söylediğini görünce Muhammed Aleyhisselam'a çıkışarak bayağı bir sövüyor, sayıyor. Muhammed Aleyhisselam Hazreti Ayşe'yi durdurarak ey Ayşe aşırıya gitme diye onu uyarıyor. Çünkü geliyorlar Esselamu aleyke ya Ebel Kasım diyorlar. Allah Resulü de onlara ve aleyküm diyor. Hazreti Ayşe çok öfkeleniyor. Aleyküm selamu ve lanetü diyor Yahudilere. Ondan sonra da işte bu Müslim'de geçen hadiste Muhammed Aleyhisselam onu uyarıyor. Ben ve aleyküm dedim, konu kapandı diyor, uzatma diyor. Bakın kardeşler, bu konuyla ilgili bir ayet var. Mücadele Suresinin sekizinci ayeti. Konu biraz dağılıyor ama anlatmam lazım. Görmedim mi ki şu kimseleri fısıldaşmaktan, yasandık, yasaklandıkları halde tekrar yasaklandıkları şeye geri döndüler. Kötülük, düşmanlık ve Resul'e isyan konusunda fısıldaşıyorlar. Sana geldiklerinde diyor, orada kastedilen Yahudiler, Allah'ın seni selamlamadığı şeyle selamlıyorlar. İçlerinde ise dediğimiz yanlış olsaydı Allah bize azap verirdi derler diyor. Cehennem yeter onlara. Ona maruz kalacaklar. Ne kötü dönüş yeridir o. Ayeti, evet. Burada Yahudilerin fonetik ağız çabukluklarını kullanarak bu tür selamlamalarına karşı ayet vardır yani. Bilmeyenler yani bu konuda bunu da bilsinler. Çünkü burada Mücadele Suresinin sekizinci ayeti onun üzerine inmiştir. Evet, yine Yahudilerle ilgili onlar yerlerine konulmuş kelimeleri değiştirirler ve size bu verilirse alın, verilmezse sakının derler diyor. Maide kırk birde. Yani kelimeleri değiştirdiklerini açık bir şekilde görüyoruz. Tevrat'a baktığımız zaman mesela her şeye egemen Rabbiniz diyor ki bir kere daha vakit azdır ve ben göklerle yeri, denizle karayı sarsacağım ve bütün milletleri sarsacağım ve bütün milletlerin himadası gelecek ve bu mabedi şanla şerefle dolduracağım diyor eski ayette.
Geleceği müjdelenen ve Tevrat'ın bu bölümünün orijinal metninde geçen Himada kelimesi, Arapçada geçen Muhammed ismiyle aynı köklerden ve Ahmet isminin harfleri olan Hamim ve Dal harflerinde oluşuyor. <clears throat> Ve genel olarak aynı anlamları taşıyor. Böylece Muhammed Aleyhisselam'ın ismi veya isminin anlamını veren kelime ayetin ifadesinde gelecekte oluşacak görkemli bir olay ile beraber anılmaktadır. Görüldüğü gibi burada bir isim değişikliği yapılmıştır. Eski ahit İşaya bölümü kırk ikide adeta Allah Resulü'nü anlatıyor ve onun geleceğinden haber veriyor. Bir okuyalım. İşte kendisine destek olduğum, gönlümün kendisinden razı olduğu seçtiğim kulum. Ruhumu onun üstüne koydum. Milletler için adaleti meydana çıkaracaktır. Bağırıp çağırmayacak. Sokakta sesini yükseltmeyecek, ezilmiş kamışı kırmayacak ve tüten fitili söndürmeyecek. Adaleti sadakatle ulaştıracak. Yeryüzünde adaleti sağlayana dek cesaretini yitirmeyecek ve kıyı halkları onun kanunlarını bekler. Gökleri yaratıp onları yayan, yeryüzünü ve ürününü seren, dünyadaki insanlara soluk, orada yaşayanlara ruh veren Efendiniz diyor ki, ben Efendin seni doğrulukla çağırdım. Elinden tutacak seni koruyacağım. Seni halka antlaşma ve uluslara ışık yapacağım. Öyle ki kör gözleri açasın, zindandaki tutsakları ve cezaevi karanlığında yaşayanları özgür kılasın. Ben efendinim. Adım budur. Onurumu bir başkasına, övgülerimi putlara bırakmayacağım. Bakın önceden bildirdiklerim gerçekleşti. Şimdi de yenilerini bildiriyorum. Bunlar ortaya çıkmadan önce size duyuruyorum. Ey denizlere açılanlar ve denizlerdeki her şey, kıyılar ve kıyı halkları. Efendinize yeni bir ilahi söyleyin, dünyanın dört bucağından onu ezgilerle övün. Çöl ve onun şehirleri, Kedar'ın oturduğu köyler seslerini yükseltsinler. Selada oturanlar terennüm etsinler, dağların doruklarından bağırsınlar diyor. Evet, bu anlatımlar Allah Resulü Aleyhisselam ile büyük bir uyum gösteriyor. Hem de e, bu hadiselerin ileride olacağını söylenmesi de önemlidir. Demek ki bu müjde Hazreti Musa zamanında ve daha önce açığa çıkmamıştır. Gelecekte vaki olacaktır. Mesela eski ayet İşaya kırk ikinci ayetin şu ifadesi, işte kendisine destek olduğum, gönlümün kendisinden razı olduğu kulum diyor ya. Bu cümle her kelimesiyle Allah Resulü Aleyhisselam'a işaret ediyor. Zira Allah ona destek olmuş, ondan razı olmuş ve insanlar üzerine onu seçmiştir. Ayrıca Cebrail Aleyhisselam'ı ona göndermiş ve milletler içinde adaleti onunla meydana çıkarmıştır. Bu ifadede müjdelenen zatın başı da bütün sıfatlarda Allah Resulü Aleyhisselam'da mevcuttur.
Mesela orada şey diyor, sözlerimi ağzına koyacağım ifadesi geçiyor. Orada Allah Resulü Aleyhisselam biliyorsunuz okuyamıyordu sistemi. Bilmiyordu. Henüz risalet kendisine ulaşmamıştı. Vahiy gelmemişti. İlim onda açığa çıkmamıştı ama okudu. Nasıl okudu? Allah Subhanahu ve Teala kelamını, ilmini ona telkin etti ve o da öğrenmiş oldu, okumuş oldu. Hira mağarasında. Bu haber aynen bu şekilde geçtiği gibi aynen gerçekleşen bir olaydır. Zaten Tesniye on sekiz ve on dokuza bakarsanız orada gelecek peygamberin Tanrı'nın ismiyle sözler söyleyeceği söyleniyor. Allah Resulü Aleyhisselam'a gelen e, Kur'an'ın en ilginç ve diğer kitaplarda görünmeyen özelliklerinden birisi de zaten Kur'an-ı Kerim'in yüz on dördüncü surenin yüz on üçünün e, yüz on dört suredeki yüz on üçünün Besmele ile, yani Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle diye başlamasıdır. Hatta Allah Resulü Aleyhisselam sadece Kur'an ayetlerini okumaya değil, her işe Besmele ile başlardı ve bunu ümmetine tavsiye ederdi. Yani Tesniye on sekiz ve on dokuzdaki Tanrı'nın ismiyle sözler söyleyeceği hususu burada da geçerlidir. Muhammed Aleyhisselam'ı anlatıyor. Mesela yine orada sağda ateşli ferman ifadesi geçer. Ne demek? Cihada ve gelecek nebinin cihad ile memur olacağını işaret. Allah Resulü Aleyhisselam ve ümmetinin cihad ile vazifeli olması bu cümlede işaret edilen zatın Muhammed Aleyhisselam olduğunu ispat etmektedir. Yine Hazreti Danyal'dan geçen bir ifade var. Onu da okuyayım. O heykel dünya saltanatıdır. Sen onun başı durumundasın. Senden sonra başka bir hükümet gelecektir ki senin hükümetinin nispeti küçük olduğu için gümüşle tespit edilmiştir, temsil edilmiştir. Ondan sonra iki hükümet daha galip geniş, gelip çok genişleyecek ve demirden meydana gelen başka bir saltanat da onu yok edecektir. Daha sonra o da yıkılıp yerine kimi kuvvetli kimi zayıf pek çok hükümet geçecektir ki bunlar demirle toprağın birleşemediği gibi bunlar da birbirlerine yaklaşıp da birleşemeyeceklerdir. Bundan sonra Allah kısa zamanda bu hükümetleri ortadan kaldıracak, gerçek bir saltanat sahibi gönderecektir ki onun saltanatı kıyamete kadar ayakta kalacak, mübarek zatı da dünya ve ahiret saadetlerine sebep olacaktır. İşte rüyanda havadan düşüp de gördüğün o putu kırarak yok eden taşın büyümesi bu gerçeğe işarettir diye bir pasaj geçer. İşte Hazreti Danyal'ın tabir ettiği rüyanın anlatıldığı Tevrat'ın bu cümleleri putları kıracak ve getirdiği din ile kıyamete kadar ayakta kalacak mübarek bir zata haber veriyor. Tabii ki bu zatın Allah Resulü Aleyhisselam olmasında şüphe yoktur. Zira Allah Resulü Aleyhisselam putları kırmış, maddi saltanatı ile alemi ve manevi saltanatı ile de gönülleri fethetmiştir.
Evet kardeşler, görüldüğü gibi geçmiş bütün kaynaklarda hem Allah Subhanahu ve Teala'nın ismi vardır hem de Muhammed Aleyhisselam'ın ismi vardır. Onlar bir tuzak kurdular. Bu isimleri değiştirmek istediler. Fakat bu tuzak sayesinde belki de bu isimler daha çok gün yüzüne yayılır bir şekilde açığa çıkmış oldu. İnsanlar da ayrıca akledenler ve araştıranlar da onların bu hilelerini gördüler ve İslam'ın hak olduğu kanaatine vardılar. Araf suresi yüz elli yedide dediği gibi. Onlar ellerindeki Tevrat'ta ve İncil'de yazılı buldukları o elçiye, o ümmi nebiye uyarlar. Nebi onlara iyiliği emreder ve onları kötülükten men eder. Yine onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. Ağırlıklarını kaldırır, üzerlerindeki zinciri çözer. O nebiye inanan, onu koruyup destekleyen, ona yardım eden ve onunla birlikte gönderilen nura uyanlar, işte bunlardır kurtuluşa erenler diyor.